Yani onunla beraberim. İlk defa da bir belediye başkanı yani benimle beraber ağaç yanımda geldi.
Diksek ne yapsak, fide mi diksek, böyle araç gidelim. Ben bir söyleyeyim size.
Oksijen yetmez oluyor. Oksijen yetmez olduğundan dolayı da kök uçları yanıyor. Kök uçları yanınca da fidanımız bir sene sonra kuruyor. Arkadaşlar, şehirlerin etrafı orman olmalı. Ancak görüyorsunuz şehirler derin uykuda, uyuyorlar.
Ha.
Sedir hocam.
Diyorum ya maçlarda da ben abim böyle demirciyle oldu.
Ama buna kanat takıyor ki tohumlarımız uzağa gitsin diye. Bakın şurada iki tane boşluk var. Bu iki boşluğa tohum doldurur. İşte o tohum mesela bakın gördünüz mü tohumu? Alıyorum bak tohum burada. Ben Ağaç Dede, bu isim bana çocuklar koydular. yedi yaşından beri tohum ekiyorum, fidan dikiyorum. Ülkemizin iklim direncini artırmaya çalışıyorum. Yaklaşmakta olan su ve gıda krizine karşı. Bunun için de insanlara uyarmaya çalışıyorum. Hem faaliyet yapıyorum hem de insanlara uyarmaya çalışıyorum. yedi yaşından beri fidan dikiyorum. Fidan dikmeyi öğrettiğim insanlar var. İşte bugün de yine binlerce fidan attık. Fidan tohum attık. Büyük çekirdekli tohumlardan yani bir günde beş yüz tane dikiyorum bazı günler. Onu da işte aşağı yukarı yirmi bin otuz bin fidan tohum dikiyorum yani her sene. Yani kayısı çekirdeğidir, sert çekirdeklerden şey çekirdeğidir, vişne çekirdeğidir, kiraz çekirdeğidir, badem çekirdeğidir. Onlardan da işte yirmi bin civarında dikiyorum her sene.
Fidan dikiminde işte köylülerle beraber yapıyorum, okullarla beraber yapıyorum. Bir de vesile olduklarım var. elli bin çocuğa fidan dikmeyi öğrettim. Birer tane dikseler elli bin fidan eder. Diksek, dikmiş olsak onlarla beraber. Kaldı ki bu çocuklardan fidan dikmeyi öğrenenler sık sık bana telefon ediyorlar. Hocam bin tane fidan diktik. Hocam beş yüz tane fidan diktik diye. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Vesile olduklarım, gruplarla diktiklerim hepsi bir milyona yaklaşmıştır yani. Ölünceye kadar yapacağım. Çünkü benim şöyle bir şeyim var, idealim var. Yarın bir gün ölüm döşeğine kafamı koyduğumda, şöyle arkama baktığımda diktiğim fidanlar gelsin istiyorum gözlerimin önüne. Fidan dikmeyi öğrettiğim çocuklar gelsin istiyorum gözlerimin önüne. Ve mutlu bir şekilde ölmek istiyorum. Onun için de arkamda güzel izler bırakmak istiyorum. Gerek ülkem için, gerekse tüm masum canlılar için.
E, Ağaçlı'da arkadaşımızın e, yanına geldik yardımcı olmak için, sağ olsun. Yani her e, yıllardır o işi yapar, diker. Biz de her tarafın orman olmasını istiyorum şahsen. Orman bir yaşam demektir. E, orman su getirir, yağmur getirir. Ne bileyim, yaşam alanlarıdır.
Yani bisiklet bir araç, amacımız da doğaya katkılı olmak, havanın kirlenmesini azaltmak, çevre bilincini geliştirmek, çocuklara bisikleti sevdirmek.